Merhabalar arkadaşlar, yeni bir vlogla karşınızdayım. Almanya'daki ikinci vlogum. Şu anda Donaueschingen denen bir şehirdeyim. Biliyorsunuz daha önce Jahrein kardeşim beni ağırlamıştı. Onun şehrine gitmiştim. 6 gün falan kalmıştım. Şu anda ise oradan 700 kilometre uzakta İsviçre sınırında bir şehirdeyim. Bildiğiniz üzere, bilmediğiniz üzere oradan buraya gelmek oldukça problemli. Bayağı masraflı trenle gelmek. Ben de bir tane otobüs bulmuştum o gün Ahmet'le. Bulduk otobüste, ne yaptık? Aldık bileti, sabah 9'da bindim. Hemen anlatayım ne olduğunu. Bindim otobüse. Otobüs, daha doğrusu binmeden önce geldi durağa. Gelir gelmez ne oldu? Tekerleklerden duman çıkmaya başladı. Hayvan gibi ama. Ondan sonra ben de dedim ne oluyor? Anlamadım gitti. Bir gariplik var. Ondan sonra hayvan gibi koktu zaten. Birazcık beklettiler. Sonra dediler ki bir saate tamir ederiz. Yolu çıkarsınız beyler, rahat olun. Zaten böyle bir saate yakın ara veriyoruz. Frankfurt'a gidecek bu arada otobüs. O araya kadar idare edersiniz. Arayı da keseriz, bir şeyler yaparız filan. Ulan 1,5 saat bekledik, hiçbir hareket yok. Sonra dediler ki iptal ettik seferinizi. Ben de mecbur tren bileti almak zorunda kaldım. 3 aktarmalı ve bayağı problemli. Neden derseniz paramın yarısı gitti. Çok pahalı. Burada da en büyük problemlerden biri vize geçmiyor. Vize geçmediği için de genelde çoğu yerlerden kredi kartı, çoğu şeyi nakit ödemek zorunda kalıyorsunuz. Ki ben acil durumlarda kullanmak için kredi kartımı yanıma almıştım. Çok hani marketlerde bile genelde kart geçmiyor. Kart geçerse de galiba hani bizdeki gibi her kart değil de ya Mastercard ya Visa bilmem ne filan geçiyor. Böyle sikko bir durum. Şu anda ayın 18'i, tabii ben bunu upload'umda bayağı geç olacak büyük ihtimal. Çünkü burada ne internet var ne de bir şey, zar zor internete bağlanıyorum. Bilgisayarımda olmadığından şu anda bu boktan kameralı telefonumdan bilgisayara aktaramayacağım videoyu. Ama birazcık size göstereyim. Şu anda ekranımda zaten pes pembe olduğundan önümü göremiyorum. Hah, en azından kamera çekiyormuş bir yerleri. Onu fark ettim. Şöyle bir karşıya geçelim. Selamlar dayılar. Teyzeciğimiz elbise bakıyor. Bu da bu bulunduğumuz şehrin yerli imalat birası Fürstenberg. Kim fabrikası. Neyse, aşağı doğru inelim. Bugün ben şu anda burada bir festivaldeyim. Festival, müzik festivali gibi bir şey. Bir sürü Avrupa'da ya da o civarlarda okuyan öğrenciler katılıyorlar. Burada bizleri ağırlıyorlar bir yurtta. Biz burada konserleri ve seminerlere katılıyoruz. Oldukça enteresan bir şey. En güzel tarafı ise Japon, Çin, Sırp, ne bileyim Ermeni, Alman, İngiliz, Danimarkalı her tür insanla tanışıyorsun. İspanyol, Meksikalı da var. O taraf, o olayı güzel. Şimdi size saçma bir şey söyleyeceğim. Az önce telefonumu açtım ve mesaj geldi. Hiç bilmediğim bir yerden mesela bir abonelik işlemi için ödeme yapmak için evet'e basınız diyor. Ama ben onun ne olduğunu bile bilmiyorum. Böyle bir üç heceli bir şeydi. U ve O vardı ses harfleri olarak. Sikko bir şey yani. 10 lira çekmek istiyor. Ama ben amına koyayım. Ben Almanya'dayken bile nasıl böyle bir saçmalık yapabiliyor Turkcell yani. Hiç anlamıyorum. Ya da birisi beni trolledi, numaramı verdi. Bakalım. Şöyle birazcık daha bakınalım, gezelim. Burası tam şeyde, İsviçre sınırının orada, söylemediysem tam güneybatı tarafında. Ufacık bir şehir, bildiğin hiçbir sik yok. Ama gördüğünüz üzere her şehir gibi Almanya'daki burası da çok düzenli. Oldukça hoş. Yürümek için oldukça güzel. Birazcık dağlık bir bölge çünkü Almanya'nın geneli düzlük arkadaşlar. Evet, kameramın hafızası dolduğu için videoyu bok etmiş. Kalanından devam ediyorum. Ne demiştim? En son İsviçre sınırında bir yer. Burası dağlık bir bölge Almanya'nın demiştim. Burası kaydedildim bilmiyorum çünkü telefonum çok yavaş, kontrol edemiyorum. Gördüğünüz gibi kilisemiz burada. Efendim ben burada bir tane bir uzak doğu restoranı var. Ucuza yemek yapan, 2-3 euroya güzel yemek yenilebiliyor en azından. Oraya doğru gideceğim. Dediğim gibi bütün Almanya düzlükken bu tarafa doğru gelince inanılmaz bir şekilde görüyorsunuz ki şey oluyor. Ne oluyor? Dağlar belirmeye başlıyor. Bildiğin yemyeşil ağaçların arasından gidiyorsun. Müthiş bir olay. Hava da çok güzel şansımıza. Çanlar da çaldı. Ne kime yarıyorsa galiba saati söylüyor. Saat kaç? 12'yi 20 geçe. Ya da 12 çeyrek geçe. Yani biske yaramıyormuş. 15 dakikada bir çalıyorsa o zaman problem zaten. Bakalım. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Belki başka videolarda çekebilirim. Hafızam ve şarjım el verdiğince ve güzel bir malzeme buldukça. Şimdi konuşacak şeylerim tükendi. <laughs> Aklıma gelmiyor. Ama en son size, evet, belki görenler olduysa Facebook'tan vesaire <laughs> Almanya'dayken yeni çıkan Pokemon oyununu almıştım. Ortalığı sikiyorum. Çok da keyifli oldu çünkü nedir olay? Yollarda, aralarda vesaire sürekli oyunu oynuyorum. Oldukça da güzel gidiyor. Sonlarına doğru yaklaştım gibi. Az sonra size ekibimi göstereceğim. Ama onun için önce oturmam lazım. Şuraya doğru geliyoruz. Burada bir pazar var galiba. Hemen bir bakalım. Ne varmış acaba?
Ay. Gördüğünüz üzere resmen hani ceketim açık vesaire giyiniyorum. Yine tabii ki kazak gerekli. Güneş olmasına rağmen hava soğuk. En azından rüzgar yok. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir manav. Şöyle bir manav daha. Evet, bu arada ben Almanca eskiden bilirdim. En azından lisede hazırlık Almanca okudum ama artık hiçbir şey hatırlamadığımı fark ettim bu sene. Resmen konuşamıyorum, anlamıyorum. Kadın bana mitnehmen diyor. O kadar basit bir şey ve ben ona sorry diyorum. English please diyorum. Sonra anlıyorum ki he bunu demiş. Neyse. Şöyle pazarda birazcık daha bakalım. Pazar da bayağı büyükmüş. Nereye doğru gidiyorum bilmiyorum. Şu anda bu Tuna Nehri galiba. Ya da yok, Tuna Nehri bu kadar ufak olur mu? Bilmiyorum. Bir nehir, çay may bir bok geçiyor işte buradan. Şu anda resmen cahilliğim konuştu. Yapacak bir şey yok. Şöyle o zaman kendinize iyi bakın diyorum. Öpüyorum. Az sonra Pokemon listemi göreceksiniz. Neden gösteriyorum bilmiyorum ama burada canım çok sıkılıyor bazen. Çünkü şu anda tek başımayım. Arkadaşlar provada takılıyorlar. Ben ise yalnız kalmayı tercih ettim. O yüzden onu da gösteririm bir ara. Hadi. Hop. Şöyle manzaranın amına koyalım. Bay bay. Evet, işte Pokemon'lar. Şu anda elimde DS var. Göstereceğim. 3DS var daha doğrusu. Bir dakika ışığını açayım. Şöyle ben ekranı bir tutayım. Ha tamam. Büyük ihtimal gözükmüyordur bir bok ama yapacak bir şey yok artık. Güneş yansıyordur. Power saving mode off. En azından az buçuk gözüküyor. Save'in bu bir tane bacı yarattım. Bacımız oldukça sikertiyor ortalığı. Dış görünüşüne aldanmayın, oldukça sikici bir ablamız. Ortalığı inletiyor yani resmen. Şimdi continue diyelim. En son buradaydık. Bakın arkadaşlar, bu oyunu 3DS olup da satın alanlara tavsiyem şudur. Başlangıcı yaprak Pokemon ile yapın. Çünkü ondan sonra Charmander, Squirtle ve Bulbasaur seçme şansı tanıyor. Oradan da Squirtle'ı seçer. Ondan sonra Mystery Gift denen bir olay var. Oyun alınca internetten bir hediye Pokemon alıyorsunuz. O da bir tane 4. nesil galiba ya da 5 ya da 3 hatırlamıyorum. Kuş Pokemon'u. Oradan da Aleva alırsanız ortalığı sikersiniz. Bakın Pokemon'larım bunlar. Trade'le, internetten trade olayı inanılmaz bir şey. Şöyle Gengar'ım var bir tane. Haunter trade'ledim ve boktan Pikachu'yla yani. Blaziken o dediğim kuş Pokemon. Xerneas kutsal. Sikicimiz Blastoise. <laughs> Ve neydi bu? Bir dakika, odağımız bozuldu. Bulanık gözüküyor her şey galiba. Dragonite aşağıdaki ejderhamız. Onu da Dragonair bir tane trade'ledim. Benim bir tane timsah Pokemon vardı. Sağdakisi asıl Pokemon'umuz. Şu anda inanılmaz bulanık gözüküyor. Hay amık ya. Şöyle bakalım. Ne yapacağız? Şu Tosun'a bir bakalım mesela. İsmini Tosun koydum.
Tosunumuzun tipi şöyle bir şey. Böyle bir salak bir şey. Diğer Pokemon'umuza bakalım. Dragonair'ımız. Bu Blastoise. Bu Xerneas. Bu Blaziken. Fight ve Alev oldukça iş gören, ortalığı siken Pokemon. 72 level oldu. Daha 8. Rosetta almadım. Bu da Gengar'ımız. Gengar zaten benim her zamanki favorilerimden biridir. Müthiş bir şey yani. Ötesi yok arkadaşlar. Neyse. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. O dediğim restoranda bulamadım. O yüzden şu anda böyle bankta oturacağım. Birazcık keyif çatacağım. Bay bay. Öpüyorum. Whoopoo.